Gündeyiz. Şu anda Amerikan Kongresi'nin önündeyim ve Amerikan Kongresi işgal edildi. Amerika'da bazılarına göre darbe yaşanıyor. Şu anda ben de darbe yaşanan ve hala kaosun devam ettiği binanın önündeyim. E, Kongre binasının önündeyim ve biraz sonra, yaklaşık elli dakika sonra Washington'da tarihin gördüğü en büyük e, sokağa çıkma yasaklarından biri ilan edilecek. Çok geniş kapsamlı bir ilan ve onun öncesinde e, güvenlik güçleri durumu kontrol altına almaya çalışıyorlar. Peki neler oluyor? Ben kısaca özetleyeyim. Bugün neler oldu, neler bitti. Bugün e, Amerikan Anayasası gereğince e, seçilmiş başkan e, Joe Biden'ın e, başkanlığının Amerikan Kongresi'nde onaylanması gerekiyordu. Resmiyet kazanması gerekiyordu ve öğleden sonra saat iki civarında resmi oturum vardı. Oturum öncesinde Başkan Trump, ki günlerdir, haftalardır bildiğiniz gibi seçim sonuçlarını kabul etmiyor. Seçim sonuçlarıyla ilgili itirazlarında bulunuyordu ve bugün itibariyle yoğun bir şekilde taraftarlarını hazırlıklar vardı. Peki neler oldu? İşte bugün öğleden sonra Başkan Trump taraftarlarıyla birlikte National Mall'da geniş katılımlı bir miting yaptı. Seçim sonuçlarını kabul etmedi Trump. E, taraftarlarını da kongre binasına yürümeye teşvik etti. Aslında kendisi de kongre binasına e, yürüyecekti grupla birlikte ama yürümedi. Ve şu anda sanıyorum bir e, gaz bombası e, atılıyor ki gürültüler artmaya başladı. Dediğim gibi bir yaklaşık kırk elli dakika sonra büyük çaplı bir sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor e, Washington D C'de. E, bu ara eko olduğunu söylüyor bazı izleyiciler. E, onu nasıl giderebilirim şu an bilmiyorum. Çünkü vakit oldukça dar. Ben sokağa çıkma yasağı başlamadan e, son gelişmeleri size aktarmaya çalışıyorum. Çünkü sokağa çıkma yasağı ilan edildikten sonra e, neler olur bilmiyorum. Şu anda bulunduğum yerde e, kongre binasına oldukça yakınım ve e, aslına bakılırsa e, şu anda bütün o gerginliğin meydan, merkezi şu an anda bulunduğum yer. Peki ne olduğunu, neler bittiğini e, izlememiş, e, kaçırmış olan izleyicilerim için bir özet yapayım. Özet de şu. E, dediğim gibi bugün başkanın, yeni başkanın, seçilmiş başkanın Biden'ın onaylanması gerekiyordu ve kongre oturumu vardı. Öncesinde Başkan Trump taraftarlarını günlerdir Washington'a, dünya, e, Amerika'nın değişik yerlerinden davet ediyordu ve burada büyük bir miting yaptı. Beyaz Saray'ın önünden e, kurulan platforma katıldı. National Mall'daki o büyük alanda binlerce taraftarı vardı Trump'ın ve Trump o isimleri seçim sonuçlarını kabul etmeme konusunda e, çağrısını devam etti. Asla pes etmeyeceğiz, seçim sonucunu kabul etmeyeceğiz dedi. Ve o kişileri, ki bunların içerisinde ırkçı gruplar var, bunların içerisinde hayli radikal gruplar var, Proud Boys gibi. Bu gruplar günlerdir zaten Washington D C'de açıkçası zaten boy gösteriyorlardı. Hatta dün Proud Boys'un lideri Washington D C'de gözaltına alındı. Ve bu ekipler günlerdir bu programa hazırlanıyorlardı ve e, mitingin yapıldığı yerden, e, National Mall'dan, e, Constitution Avenue üzerinden, Anayasa Bulvarı Caddesi üzerinden E, kongre binasına gruplar yürüdüler ve oturum başladığı saatte camları kırdılar. E, kongre binası içerisine girdiler ki bu Amerikan tarihinde ilk defa oluyor. Kongre binası içerisine girdiler. Bu ara e, tepemde dolaşan bir helikopter var. Kongre binası üzerinde dönüp duruyor. Az önce iki helikopter vardı. Hala dediğim gibi e, kongre, yasak, e, sokağa çıkma yasağı ve e, çok geniş kapsamlı bir yasak ilan edildi altı itibariyle. O çıkmadan kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. E, göstericiler, Trump taraftarları camları kırdılar, içeri girdiler. İçeride Senato e, floruna, salonuna girdiler. Orada e, göstericilerden bir kısmı e, koltuğa oturdu, protestolar, sloganlar yaptı. Bir kısmı pencerelerden içeri atladı, bir kısmı e, tribünlere çıktı, orada sloganlar attı. Hatta bir kısmı işte e, kongre üyeleri güvenlik için odalarına e, geçtiler. Kongrede e, kapılar kilitlendi belli oranda. İşte e, başkan yardımcısı ve e, bir takım senatörler hemen e, acil durum gereği boşaltı, kongreden çıkartıldılar. E, o esnada Trump Beyaz Saray'dı. O Beyaz Saray'daydı. Kendisi Beyaz Saray, kongre binasına kadar gelmedi. Beyaz Saray'daydı ve e, uzun süre sessiz kaldı. E, ilerleyen saatlerde, dakikalarda e, protesto kontrolden çıktı. Polis biber gazı kullandı ya da işte silah sesleri duyuldu. E, kongre binasının içerisinde bir kadın vuruldu, göğsünden vuruldu. Durumu hakkında net bir bilgi yok, henüz bir açıklama yok. Bu ara tüm bunlar işte kongre üyeleri e, sosyal medya hesaplarıyla paylaştılar. Kapıların zorlandığını anlattılar. Bir kısmı bunun Amerikan tarihinde yaşanan bir darbe olduğunu, yani seçilmiş meclise yönelik bir darbe girişimi olduğunu ilan ettiler. Hatta ben az önce son dakika gelişmeleri olarak Amerikan e, senatörleri, e, kongre üyeleri Başkan Trump'ın görevden alınması azli konusunda bir takım girişimleri başlatacaklarını ilan ettiler. Çünkü Başkan Trump'ın kitleleri motive ettiği, seçim sonuçlarının kabul edilmemesi ve akabinden de e, Senato'ya yürünmesini teşvik etmesinin suç e, teşviği olduğunu iddia eden e, senatörler var, e, kongres üyeleri var, kongresmenler var ve e, Joe Biden ekranlara çıktı, Trump'ı göreve çağırdı. Çık ekrana, bu rezaleti bitir dediler. Çünkü yaşanan hadise bir e, protestonun çok ötesine geçti. Camlar kırıldı, polis barikatları devrildi. Amerikan Kongre binasının içerisinde bir bomba bulundu ve bu bomba daha sonra etkisiz hale getirildiği açıklandı. E, silah e, sesi duyuldu, bir kadın göğsünden vuruldu ve e, açıkçası yayına başlamadan az önce son dakika olarak bir kontrol ettim. E, D C e, Belediye Başkanlığı'nın ya da Emniyet Müdürü'nün bir açıklaması var mı son dakika diye. Henüz kontrol altına alınamadığı ile ilgili açıklamalarını gördüm. Yani şu anda kongre binasında kim, nerede, ne yapıyor e, şeklinde e, bir belirsizlik var. Açıkçası çok belli değil. E, yani bir takım izleyicilerimiz sen, seste sorun olduğunu söylüyor ama cep telefonundan yayın yapıyorum. Şu an bilgisayar düzeltme şansım yok maalesef. E, yani imkan bu. Yani daha iyi imkanlarda olsa daha güzel yayınlar yapmaya çalışırız ama şu anki tablomuz bu. Ee, özetle söyleyeyim, Amerikan tarihinde olağanüstü bir gün yaşanıyor bugün.
Başkan Trump, popülist, otoriter lider, e, anayasayı kabul etmeyen, e, anayasayı kabul etmediğini ilan eden, seçim sonuçlarını kabul etmeyen, haftalardır seçimi manipüle eden, seçim sonuçlarını e, geçersiz kılmak için her türlü açıklamayı yapan e, Başkan Trump sonrasında e, bugün yaptığı, mitingde yaptığı konuşmayla kitleleri senatoya yönlendirdi. Senato e, önünde e, toplanan kalabalıklar camları kırdılar, içeri girdiler. Senato binasında, kongre binasında e, tarihi anlar yaşandı. Bomba bulundu, bir kadın göğsünden yaralandı. Senatörler odalarına kilitlediler kendilerini. Başkan yardımcısı, hani filmlerde gördüğümüz şeyler vardır ya, e, başkan yardımcısı gizli terörist tarafından kaçırılır falan. Bunların hepsi şu an arkamda bulunduğunuz kongre binasında bugün yaşandı. Yani muhtemelen bugün yaşadıklarımızın e, çok e, filmleri çekilecektir. Başka şeyler yapılacaktır ama olağanüstü bir gün. Yani Amerika'da Amerikan medyası bunu bir darbe olarak tanımlıyor. Şu anda Amerika'da bir darbe yaşanıyor diye. E, ve bu darbe e, Amerikan meclis binasının Trump taraftarları tarafından, seçim sonuçlarını kabul etmeyen Trump taraftarları tarafından gerçekleşiliyor ve bu da son derece tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. Şu anda e, şu an itibariyle e, biraz sonra Washington D C'yi kapsayan çok geniş kapsamlı çok geniş kapsamlı bir proto, sokağa çıkma yasağı ilan edilecek. altı itibariyle sabah altıdan sabah akşam altıdan sabah altıya kadar Washington D C'de çok kapsamlı bir yasak uygulamaya geçiyor. Ben de yasak geçmeden Washington D C'den ayrılmam lazım. Aksi halde bu soğukta ne yaparım bilmiyorum. Şu anda buradan çıkmam gerekecek. Kalabalıklar gruplar halinde şu anda kongre binasından şehrin muhtelif yerlerine doğru dağılıyorlar. Siz de ekrandan görebiliyorsunuz. Ama e, halihazırda bir grup kalabalık e, kongre binasının önünde ve kongre binasının içerisine girenlerin ne olduğu hakkında tam olarak ne kadar kişi içeride, hangi odalarda neler yapıyorlar o konuda da bir belirsizlik var açıkçası. O da çok net değil. Orada da ciddi bir e, tartışma yaşanıyor şu an itibariyle. E, tabii dikkat çekici tartışmalardan bir tanesi de şu. E, benim hem T R yedi yirmi dört yayınlarından hem burada YouTube kanalında yaptığım yayınlardan takip edenler bilirdir. Ben burada e, Black Lives Matter, e, bu siyahlarla ilgili protestoları da başından sonuna kadar izledim. Günlerce buradan yayınlar yaptım. E, açıkçası o gözlemimi aktarmam lazım. Şöyle ki daha önceki protestolarda, yani siyahların protestolarında burada inanılmaz bir güvenlik vardı. Yani kongre binasına yaklaşmak mümkün değildi. Washington'un Beyaz Saray'a yaklaşmak, işte National Mall civarında, hatta Lincoln Memorial'da ki Lincoln anıtının olduğu bölge ki sembolik önemi büyük bir yer. Orada e, ulusal muhafızlar etten duvar örmüşlerdi. Hatta o görüntü ekranlara yansıdı, görmüşsünüzdür. Orada e, çok, çok yoğun tartışmalar vardı ve bu görüntü, bu e, görüntüler bugünkü protestolarda yok. Şu anda Amerikan medyasında da ve sosyal medyada da bu tartışılıyor. Nerede bu muhafızlar? Nerede bu polis? Yani Amerikan Kongresi işgal ediliyor ama e, burada yoklar. Ne oluyor? Neden böyle oldu? Sorusu ciddi anlamda e, büyük bir tartışma konusu şu anda. Bu ara e, ben e, yayına girerken e, yayını sanıyorum e, herkese açık yapmadım. E, muhtemelen e, ondan dolayı uyarılar alıyorum yayın herkese açık değil diye. Yayın bittikten sonra ben e, yayını tekrar paylaşmaya çalışacağım. E, şu anda e, sanıyorum biber gazı kullanıyorlar çünkü e, onun gürültüsü geliyor. Bir taraftan da yoğun polis araçları etrafımda dolaşıyor. <coughs> Herhalde e, sokağa çıkma yasağı başlamadan önce e, sokağa çıkma yasağı başlamadan önce bu kalabalığı dağıtmayı, kongre binasını tekrar kontrol altına almayı e, planlıyorlar. Gördüğüm kadarıyla şu anki çaba o yönde. Hani düşünün, şu anda bahsettiğimiz hadiselere bakar mısınız? Amerikan medya, e, kongre binası işgal altında, seçim sonuçlarını kabul etmeyenler tarafından ve Trump'ın desteklediği gruplar bunlar. Trump'a yönelik çok yoğun eleştiriler var. Hatta Trump'ın bu suçun azmettiricisi olduğunu iddia edenler de var. E, böylelikle e, çok enteresan bir gün geçiriyor Amerikan başkenti. E, gerçekten şok edici bir durum. Amerikan Kongresi'nin içerisinde silahlar patladı, silahlar çekildi. E, görüntüleri görmüşsünüzdür. Kongre binasının e, o meclis salonunda <clears throat> toplanan e, güvenlik görevlileri kongre, kongre üyelerini, senatörleri korumak için silahlarını çekip kapıya silah doğrulttular. Böyle e, enteresan tarihi fotoğrafların yaşandığı bir gün oldu. Evet, tarihi bir gün. E, ben gelişmeleri aktarmaya çalışacağım, devam edeceğim. Biraz sonra e, sokağa çıkma yasağı başlayacak. O aşamada ne yapabilirim onu bilmiyorum. Yayın yapma imkanı olur mu? Ben buralarda bulunabilir miyim bilmiyorum. E, yayın yasağı, e, sokağa çıkma yasağı başlamadan belki bir update yapma imkanı bulabilirim ama oluşamazsa, şu ara bir izleyicim de sıra soruyor Senato'da çoğunluk kimde diye. Senato'da çoğunluk e, bugün itibariyle demokratların elinde. Son Georgia seçimlerinde e, demokratlar kazandı ve artık Beyaz Saray'da, Senato'da, Kong- e, Temsilciler Meclisi'nde demokratlar çoğunlukta. Biden'ın eli oldukça rahatladı diyebilirim. E, bu şekilde de son bir gelişmeyle aktarmış olayım. E, şimdilik Washington D C'den bu kadar, gelişmeleri aktarmaya çalışacağım. E, altı itibariyle çok geniş kapsamlı bir, yani yerel saatte altı itibariyle çok geniş kapsamlı bir e, sokağa çıkma yasağı başlıyor. Sokağa çıkma yasağı başlamadan önce kongrede e, kontrolünü eline almaya çalışan bir Amerikan güvenlik sistemi var şu anda. E, ve bu tartışmalar önümüzdeki günlerde de yayılarak devam edecek. Washington D C'den şimdilik bu kadar. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere, gelişmeleri aktarmaya çalışacağım. Kanala abone olur, paylaşımları açarsanız e, gelişmelerden birinci elden bilgi sahibi olmaya e, olma imkanınız oluşabilir. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.